Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Season Pass ve Golden Griffin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brim karakterinin Pearl haritasındaki line-up'larını inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk line-up'ımızda A default'a kurulu olan bombayı çözdürmeme yönelik olacak. Bunun için A main tarafına geldiğimizde bu kolona kendimizi sabitliyoruz. Sonrasında crosshair'ımı koyduğum yere alev ve smoke simgelerimiz arasındaki çizgiyi denk getireceğiz. Tam olarak şöyle gördüğünüz gibi. Ve sonrasında line-up'ımızı atıyoruz. Bu line-up'ı ise arkadaşlar biraz daha göz kararı atacağız. Ama genellikle yerleştiğimiz yer bu taraf olacak. Az önceki attığımız line-up'taki kolonu geçeceğiz. Ve sonrasında karşımızdaki duvara denk getiriyoruz. Ve line-up'ımızı bu şekilde atabiliyoruz. Bu tamamen zamanla çalışmanız gereken bir line-up. O yüzden ne kadar kendinizi bir tık daha ileri götürürseniz atmanız gereken direksiyon o kadar yukarı kalkıyor. Kendinizi tekrardan az önceki kolonu geçtikten sonra yerdeki sarı çizgiye yerleştirdikten sonra duvara göre, karşıdaki sarı duvara göre kendinizi ayarlayıp atabiliyorsunuz. Bu line-up'ımız tekrardan bir A default line-up arkadaşlar ama bunu sadece Attacker tarafından daha yakın bir yerden atacağız ve o da tam olarak bu merdivenlerin başlangıcı. Kendimizi de bu duvara sabitledikten sonra gösterdiğim taşın en yukarısına crosshair'ımızı sabitliyoruz ve line-up'ımızı atıyoruz. Ve bu line-up'ın aşağı yukarı öbür line-up'lara kıyasla güzel bir farkı da daha hızlı gittiği için rakibin tepki verme süresi daha yavaş oluyor. Bu seferki line-up'ımız A site'daki kapalı yere kurulu olan bombayı engelleme yönelik olacak ve bu line-up'ı mid tarafından atacağız. Kendimizi bu ağacın sağ tarafına sabitledikten sonra tam olarak çanak bölümüne ve duvarla, yani tavanla birleşen bölümüne smoke ve alev simgemizin sol tarafına, arasındaki sol tarafı denk getiriyoruz ve sonrasında line-up'ımızı atıyoruz. Evet, tekrardan bir A site kapalı taraf line-up'ımız var arkadaşlar. Bunun için de drop'a kendimizi sabitliyoruz. Ve sonrasında tam olarak crosshair'ımı getirdiğim yere molotofumuzu elimize aldığımızda çıkan üst taraftaki kutucuğun nokta bölümünü denk getirip line-up'ımızı atıyoruz. Bu line-up için önceden bir hazırlık yapmanız gerekebilir. Çünkü eğer rakip takım site'ı geri aldıysa bayağı bir süre saymanız gerekiyor. Çünkü line-up'ın düşmesi uzun sürüyor.
Bu seferki A site kapalı line-up'ımızı da tekrardan A main tarafından atacağız ama az önce de yerleştiğimiz yerlere yakın olan bu duvara yerleşeceğiz. Kingdom yazısına kendimizi sabitleyeceğiz. Ve sonrasında crosshair'ımı koyduğum yerin hafif üstüne molotofumuzu attığımızda duvar zaten aşağı tarafa baktığı için molotofumuzu direkt bombanın üstüne yönlendirecek ve defuse'u engellemiş olacağız. Bu line-up'ımız ise arkadaşlar B default'ta kurulu olan bombayı korumaya yönelik olacak. Bunun için tekrardan B main bölümündeyiz. Bunun için ise kendinizi tam olarak buraya konumlandırdıktan sonra orta kolon ve bu duvarın kesişimini sıfırladıktan sonra crosshair'ımızı az önce koyduğumuz yerin üstüne orta kolonun bitiş tarafına gelecek şekilde line-up'ımızı atıyoruz ve tam olarak bombanın üstüne düşüyor. Artık B site'e geçiyoruz arkadaşlar. Turuncu kutuya kurulu olan bombayı korumaya çalışacağız şimdi de. Bombamızın kurulu olduğu senaryoda kendimizi B main'lik çıkış tarafındaki bu duvar girişimine sabitliyoruz. Ve sonrasında crosshair'ımı koyduğum yere Molotov ve C yeteneğimizin tam ortasındaki çubuğun sol tarafını denk getirecek şekilde line-up'ımızı atıyoruz. Evet, bu seferki B site kutu line-up'ımızı tekrardan B main tarafına atıyoruz ama bu sefer kendimizi kolona sabitlemeyeceğiz. Bunun için daha çok buradaki panel bölümüne geldikten sonra, yerleştikten sonra crosshair'ımı map'in dışındaki o çıkıntıya koyduğumu göreceksiniz. Ve gördüğünüz üzere bu çıkıntıya kendinizi hizaladığınız sürece crosshair'ınızı her türlü attığınız molotof tam olarak bombanın üstüne düşmekte ve rakip takımın atacağı bir defuse'u engellemekte olacak. Evet, bu seferki kutu line-up'ımızı ise B rampa tarafına atacağız. B rampa tarafına kendimizi gelip tam olarak kutuyla duvara yer sabitledikten sonra crosshair'ımı koyduğum yere pingimi de atıyorum. Şöyle Molotov simgemin en uç tarafını, yani alev logosunun en üst tarafını denk getirdikten sonra line-up'ımızı atıyoruz. Tekrardan hani gitme süresi uzun bir line-up olduğu için defuse sesini takım arkadaşlarınız tarafından infosunu almanız gerekebilir ya da kendiniz tahmin etmeniz gerekebilir.